Komitenin takip etmesi gereken konulardan bir tanesi de yine veri sorumlusunun temel yükümlülüklerinden biri olan denetimler. Kurum içi, periyodik veya rastgele denetimlerden bahsediyoruz. Komite bu denetimleri kendisi yapabilir. Şirket içerisinden bir ya da birkaç kişiyi bu denetimleri yapmak üzere görevlendirebilir. Veya dışarıdan hizmet alınması yoluna gidebilir. Bu durumda da tabii ki komitenin hizmetin ne zaman alınacağı, hizmetin alınacağı kişilerin yetkin kişiler olup olmadığı, hizmete ayrılacak bütçe vesaire gibi tali konularda da belli dönemlerde çalışmalar yapması gerekecek. Komite yılın belli periyotlarında, bu periyotların ne olacağına tabii ki şirketin ihtiyaçlarına göre yine komite kendisi karar verecektir. Ancak tabii ki yılda bir veya hatta bize göre iki kereden az olmayacak şekilde denetimlerin yapılmasında fayda var. Bu denetimler daha sık da yapılabilir ve ne kadar sık yapılırsa o kadar iyi olur, o kadar kontrollü bir uyum süreci yürütmüş oluruz. Bu denetimler için komite belli bir takım şablon sorular üzerinden gidebileceği gibi işin uzmanlarından dışarıdan hizmet alarak da ilerleyebilir. Önemli olan bu denetimlerin sonunda mutlaka denetim sonuçlarının raporlanabilir bir formata getirilmesi. Dolayısıyla biz bu noktada yönetime rapor verilmesini çok önemli buluyoruz. İspat yükümlülüğünü de temin etmek açısından ileride kurum tarafından yapılabilecek olası denetimlerde kendi içimizdeki denetimleri nasıl yaptığımız ve aslında KVKK'ya uyum noktasında nasıl ilerlediğimizi gösterebilmek adına mutlaka bu denetimlerin kayıt altına alınmasında, yazılı olarak dokümante edilmesinde fayda var kanaatindeyiz.